Kuran Mektebi. Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz Nuh'u, başlarına can yakıcı bir azap gelmeden önce halkını uyar diye kavmine elçi olarak göndermiştik. Nuh dedi ki, ey kavmim! Kuşkusuz ben size gönderilmiş olan apaçık bir uyarıcıyım. O halde Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana da itaat edin ki, O sizin günahlarınızdan bir bölümünü bağışlasın ve sizi azapsız olarak belli bir süreye kadar ertelesin. Ancak Allah'ın belirlediği süre gelince ertelenmez. Keşke bilseydiniz. Yine Nuh dedi ki, ey Rabbim! Gerçekten ben kavmimi gece gündüz çağırıp durdum. Ama benim çağrım kaçışlarını artırmaktan başka şeye yaramadı. Senin onları bağışlaman için kendilerini her çağrışımda parmaklarını kulaklarına tıkadılar, giysilerine büründüler, direndiler ve böbürlendikçe böbürlendiler. Sonra onları açıktan açığa davet ettim. Daha sonra onlara hem açıkça ilan ettim, hem de gizli gizli konuştum. Dedim ki, Rabbinizden bağışlanma dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır. O üzerinize gökten bol yağmur yağdırsın. Size mallar ve oğullarla yardım etsin. Sizin için bahçeler ve ırmaklar var etsin. Sizi çeşitli evrelerden geçirerek yaratan Allah olduğu halde size ne oluyor da büyüklüğü Allah'a yakıştıramıyorsunuz? Siz Allah'ın yedi göğü nasıl birbiriyle uyum halinde yarattığını, orada ayı nasıl yansıyan bir ışık, güneşi ise ışık kaynağı bir kandil yaptığını görmüyor musunuz? Allah sizi yerden ot gibi bitirmiştir. Sonra O sizi yine oraya döndürecek ve sizi oradan tekrar çıkaracaktır. Allah geniş yollarından geçebilmeniz için yeryüzünü sizin için halı gibi yaymıştır. Nuh sözlerine devam ederek dedi ki, Ey Rabbim! Bunlar bana karşı geldiler. Malı ve çocukları ziyanını artırmaktan başka işe yaramayan bir kimseye uydular. Bana büyük tuzaklar kurdular. Onlar birbirlerine, sakın tanrılarımızı terk etmeyelim. Ne Ved'i, ne Suva'yı, ne Yağus'u, ne Yevuk'u, ne de Nesr'i asla bırakmayalım dediler. Böylece onlar birçok kimseyi doğru yoldan saptırdılar. Sen bu zalimlerin sapkınlıklarını daha da arttır.
Onlar günahları yüzünden suda boğuldular. Ardından da ateşe sokulacaklardır. Ancak orada Allah'a karşı kendilerine yardımcılar bulamayacaklardır. Nuh dedi ki, Ey Rabbim! Yeryüzünde inkar edenlerden hiç kimse bırakma. Eğer sen onları bırakacak olursan, onlar senin kullarını doğru yoldan saptırırlar. Yalnız ahlaksız, nankör insanlar yetiştirirler. Ey Rabbim! Sen beni, anne ve babamı, evime inanmış olarak girenleri, inanan erkekleri ve inanan kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakini arttır.